YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört günlerden pazar. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Ama bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Bu programa Büyük Atatürk'ün şu sözüyle başlayacağım. Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfan hür nesiller ister demiş Mustafa Kemal Atatürk yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Öğretmenler Birliği Kongresi'nde. Yani yeni Cumhuriyet ilan edilmiş yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ve bir sene sonra yaklaşık Öğretmenler Birliği Kongresi'nde Cumhuriyet'in öğretmenlerin yetiştireceği nesillerde ve onların da fikri hür, yani serbest düşünceye sahip, vicdanı hür, yani vicdanlı ve herhangi bir bağlantısı olmayan ve irfanı hür, yani bilgiye açık kişiler tarafından yetiştirilebileceğine işaret etmiş. Bunun acı örneğini on beş Temmuz gibi olaylarda gördük. Belli gruplara mensup bir şekilde biat ve sadakati ilke edinmiş kişilerin ne kadar hani vicdanlarını, mantıklarını ve değerlendirmelerini kenara koyup talimatla hareket ettiklerini Türkiye acı bir örnek olarak gördü. Şimdi ben de hani eğitim hayatında işte ana sınıfında eğitim alan çocuklar oluyor. İlkokul, ortaokul, lise, her okulun kendine göre bir misyonu var. İlkokul öğretmeni çok mühim mesela. Lise öğretmeni çok mühim, birçok şey öğretebiliyor. İlkokul öğretmeni insanlığı, vicdanı aşılayabiliyor. Benim de çalıştığım yer bir üniversite. Yani artık liseyi bitirmiş, meslek eğitimi alan kişilere eğitim veriyorum ve Türkiye'nin en iddialı okulu İstanbul Tıp Fakültesi'nde hocalık yapıyorum. bin dokuz yüz doksan üçten bu yana. Şimdi orada elbette bilgi de önemli. Dünyada tıp alanında ne oluyor, ne bitiyor vesaire ama bir önemli kısım da bir duruş da verebilmek. Yani üniversite eğitimi, ki tıp eğitimi zaten usta çırak eğitimi diye değerlendirilir. Üniversite eğitiminde bilgi yanı sıra bir duruş da, bir bakış açısı da katmak gerekir ve o nedenle bazı üniversiteler daha iddialı, daha kurumsallaşmış ve daha bir duruşu olan yerler. Bazıları daha küçük etki altında ya da bazı finansal kaygıları öne çekmiş durumda. Ama sonuç itibariyle ben kendi çalıştığım yer için, İstanbul Tıp Fakültesi için bir duruş geliştiren önemli bir yer olarak öğretmenlik, yani hocalık misyonumu yerine getiriyorum diye değerlendiriyorum.
Şimdi bugün adli tıp olgularına baktığımızda bir tane Bedri Usta diye birisi varmış Ataşehir'de. Ben de Ataşehir İstanbul'da yaşıyorum ama evim orada. Ama hani duymadım Bedri Usta'yı ama ünlü bir kebapçı diyor. Onun erkek kardeşi yirminci kattan, bir yüksek katlı binalar var burada, otuz elli katlı. Bütün Türkiye'de var artık. Orhan Aydoğmuş, iki çocukluymuş. yirminci kattan düştü diyor. Şimdi zaten hava soğuk. Hani cam açılmaz, balkona çıkılmaz. Artı dün aşırı rüzgar vardı. Uçaklar bile ne Sabiha Gökçen'e ne İstanbul Havalimanı'na inemedi. İnişte zorluk yaşadılar. Ve yirminci kattan düşmüş olması muhtemelen kendini attı olabilir, birisi attı olabilir, kazayen düştü olabilir. Bu alternatifleri savcılık soruşturması, adli tıp ortaya koyacak ama eğer intiharsa sonuç itibariyle hani herkes sıkıntıda ve bir şekilde hayatına son verebiliyor diyebiliriz. Bunun dışında ikinci bir olay Bursa'nın İnegöl ilçesinde Veysel Konulu sanırım ismi, anten düzeltmeye çıkmış çünkü kar yağmış. Gerçekten dün Bilecik vesaire bu bölgelerde çok aşırı kar vardı. Kar temizlemesi yaparken iki katlı binanın çatısından aşağı düşmüş ve hayatını yitirmiş. İşte hani hangisi intihar, hangisi işte cinayet, hangisi kaza falan, bunlar hep bu tür bilgilerle ortaya konur ya da işte lezyonlarla ortaya konur. Yani yaralama belirtisi falan varsa. Şimdi burada işte on dokuz otuzda anteni düzeltiyordu, o ara düştü diyen tanık ifadeleri de mühim. Diğerinde de işte yirminci kattan hani düştü. Bu da hani intihara gidecek gibi bir değerlendirme. Savcılık soruşturmasında bunlara bir kanaat oluşturur. Bu kanaati oluştururken de işte adli tıbbın raporu, görgü tanıkları, H T S kayıtları, daha belki işte kullandığı ilaçlar, her şey etki yapar. Yine Bursa'nın İnegöl ilçesinde bir olay yaşanmış. Bir torunla dede arasında kavga çıkmış. Torun on sekiz yaşında, dede yetmiş üç yaşında, para istemiş torun dendiğine göre. İbrahim İ diye bir torun. Kemal Kızı, Kızılarslan diye de bir dede var. Dede de anladığım kadarıyla para vermeyince oğlan da onu bıçaklamış. Yani torun dedesini para için bıçaklıyor, kendini de bıçaklamış. Sonra da tutuklanmış. Gerçekten acı bir olay. Yine acı olaylardan bir tanesi, hem acı hem de mide bulandırıcı. Samsun'un Bafra ilçesinde yaşanmış. yetmiş altı yaşında M A bir köpeğe cinsel saldırıda bulunmuş. Demek ki ispat edebildiler ki şahsı da tutuklamışlar. Hani işte köpeğe de cinsel saldırıda bulunulur mu falan diye böyle acı olayları hep görüyoruz.
Bunun dışında iki tane olay benim dikkatimi çekiyor. Bir tanesi Şanlıurfa'da yaşanmış. Mehmet A diye bir çocuk ehliyetsizmiş, yani çocuk olmayabilir tabii. Ve araba sürüyormuş. Polisler de durdurmuş. yirmi beş bin dokuz yüz elli dört lira ceza yazmışlar. Gerçekten ağır bir ceza. Yani ehliyetsiz araba sürmek muhakkak kötü bir şey ama para da önemli. Çünkü on yedi bin lira ülkede asgari ücret var. Tabii burada abiyle kardeş polislerle tartışmaya başlamış. Sonra mukavemet etmişler. Gözaltına falan alınmışlar. Gerçekten hani burada yani polise mukavemetin pek bir faydası yok. Çünkü büyük bir teşkilat, devlet arkasında, yasalar onlara birçok yetki veriyor ve anında anonsla birçok ekip gelebiliyor. Öyle olunca hani artık orada kendilerini dizginleyememişler. Hani yirmi beş bin lira ceza zaten kötüydü. Bir de şimdi polise mukavemetten yargılanacaklar. Bu daha da kötü olmuş. Bunun dışında beni şaşırtan enteresan bir olgu da Erzurum'un Yakutiye ilçesinde olmuş. Bir tane polis memurluğundan çıkartılan, resmi evrakta sahtecilikten diye polislikten çıkartılmış bir kişi ve eşinden de ayrılmış. Sonra muhtelif kereler cezaevine falan da girmiş. Üç çocukluymuş. Bir internet kafeye gitmiş. Bünyamin Ark sanırım, elli bir yaşında birisi ve orada çocuklar var. on sekiz yaşın altında çocukların girmesi yasak tabii. Türkiye'de bu kahve kültürü, internet kafe olayları falan kötü. Çünkü prensip itibariyle hani insanlar gidiyor orada işte sürekli okey, kağıt oynama vesaire. Şöyle söyleyeyim, hani ülkeye yararları daha az kahvede otururken. Otursalar bir şey okusalar kütüphanede, bir kahve içseler. Halbuki bir ara millet bahçeleri için şöyle bir taahhütte bulunulmuştu. İşte çay, kek ücretsiz olacak falan. Hani orada gidin kitap okuyun, gazete okuyun, olayları değerlendirin. İşte bir film izleyin internetten falan. Hani öyle değil. İşte hepsi okey oynama, kağıt oynama. Bunun bir kısmı da kumar tabii haliyle. Bir kısma yöneliyorlar ama doğru olan bu şahısların da üretime sevk edilmesi. Yani zihni ya da bedeni bir üretime sevk edilmesi. Yani kahvede okey oynayıp da işte hem vaktini hem parasını tüketeceğine gitse bir millet kahvesinde bir Nescafe içse, açsa bir kitap okusa, dünya Rus edebiyatını öğrense falan çok iyi olur. Burada şahıs çocukları çıkarmış kahveden ve hani çocukları niye alıyorsun diye de şeyle tartışmış kafe sahibiyle. Ve sonra polis gelince de işte her ikisini de uzlaştırmış, birbirlerinden şikayetçi olmamışlar ve serbest kalmış. Aslında bir tutanak tutulması lazım. Çünkü ben polisim deyip de milletin çocuğunu da tabii çıkarması hukuka aykırı olmuş ama sonuç itibariyle şahsın içinde yine de bir topluma düzen getirme, işte polislik ruhu da kalmış. Her ne kadar kendi resmi evrakta sahtecilikten, polislikten çıkartılmış olsa da ya da çeşitli suçlardan cezaevine girmiş olsa da demek ki ailevi sorunları da var. Eşinden de ayrılmış ama üç çocuklu.
Bu şahsın yine de içinde bir düzen, tertibat getirme topluma kalmış. Gerçekten bu olgu beni şaşırttı ve önemsedim bu olguyu. Ama dediğim gibi bu kahve konusuna ülkenin kafa yorması lazım. Tamam, insanlar işsiz vakit geçiremiyor. Kahveler onları bir şekilde emip, absorbe edip toplumun maraza yaşamamasına, sorun yaşamamasına sebebiyet veriyor ama artık kahveciler para kazanıyor vesaire ama sonuç itibariyle bu insanların geçirdiği vakit az üretim. Yani otursalar, daha faydalı şeyler yapsalar, bir tiyatro eserinde oynamaya çalışsalar falan çok daha iyi olur. Hani bu eski halk eğitim merkezleri falan daha aktifti. O tür faaliyetler, imkanlar insanların bir şekilde üretimini arttırır. Yani Türkiye'de gördüğümüz kadarıyla üretim çok yüksek değil. Geçenlerde bir makale okudum. Çok güzel bir makaleydi. Çip üretiminde dünyada neler oluyor, Türkiye bunun neresinde diye. İşte yirmi beş milyar dolarlık bir yatırım üzerine işte o Tayvan gibi ülkeler gelişmiş çip üretiminde. Ama sonuç itibariyle Türkiye o paraları da yatırabilir. Önemli, hem gelir elde edebilir hem sanayi üretimi, teknolojik üretim de geliştirebilir ama işte bunları yönlendirecek insanlar ve karar verecek siyasetçiler lazım. Maalesef Türkiye'de bu tür kararlar alınamıyor. Otomotiv firmaları bile ya Türkiye'den çıkıyor ya Türkiye'de yatırımı iptal ediyor. Ama öyle olunca da hem Türkiye'de işsizlik oluyor hem kahvelerde insanlar okey oynuyor ya da işte yanık oynuyor ve böylece vakit gidiyor, tüketiliyor ama toplumda az sorunla hayatına devam ediyor gibi gözükmekle birlikte toplumda dibe vuruyor. Hep bunların üzerinde kafa yorulması şart. Bugün değerlendireceğim son iki olgu. Bunlardan bir tanesi Çorlu ilçesinde, Trakya'da Ersin Aka diye bir teknik direktör varmış. Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedinin teknik direktörü Hatay Erzinli. Arkasından arabadan inen bir kişi geliyor, ateş ediyor ve şahsı öldürüyor. yirmi üç tane boş kovan var. Yani ciddi bir infaz gerçekleştirilmiş. on üç şüpheli gözaltına alınmış şu an için. Daha hani olayın nedeni basın yayın organlarında yazmıyor ama yasa dışı bahis diye değerlendirilen haberler okudum. Bu şu demek, yani para büyük, sonuçta hınç da büyük ve bu şekilde infaz da olabilir. Başka bir nedeni de olabilir. Bunun dışında yine Adana Seyhan'da yaşanan bir olay var. İşte araba yarıştırma gibi eylemler yaparken polis de müdahale etmiş. Hani trafik güvenliğini tehlikeye sokuyorsunuz, yapmayın öyle. Onlar da direnmiş. Çünkü muhtemelen kumar, para vesaire, hani bahis söz konusu.
Öyle olunca polis de işte biber gazıyla şahısları dağıtınca biri gitmiş sosyal medyadan işte polislere atıp tutmuş, anladığım hakaret etmiş ve hani erkekseniz beni alın demiş. Şimdi polis teşkilatı, demin de dedim, büyük bir teşkilat. Arkasında devlet de var, yani yasalar var. Sonuç itibariyle hani sayıları az bile olsa devlet bambaşka bir şey. Devlet çok büyük bir organizasyon olduğu için etkili bir şey. Öyle olunca sonra polisler işte şahsı gözaltına almış. Yani erkekseniz beni alın diye internette bir an celallenmişti ama alırlar. Yani onda bir sorun yok. Herkesi bir şekilde alırlar. Hani ülkede kimleri almaz polis? Çünkü elinde büyük savcıdan aldığı yetki var. O talimatı aldıktan sonra önünde kimse duramaz. Öyle olunca bu şahıs da hani muhtemelen pişman olacak. Hani ben niye internete çıkıp da böyle cengaverlik yaptım ya da işte efelik yaptım diyecek. Efeliği tabii Ege'de yapılır. Efelik Ege'nin kültürü. Bu Adana Seyhan. Ama sonuç itibariyle bu şahıs gözaltına alınmış, Mehmet K. yirmi beş yaşında. Orası da işte daha farklı bir kültür. Yani Adana açısından da söylüyorum. İşte Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, buralarında farklı bir kültür var ama yaptığı efelik klavye efeliği doğru olmamış. Sosyal medya efeliği. Çünkü Ege kültürü olduğu için işte Aydın, Manisa, Muğla vesaire oralarda hani denk gelirse, bu tür şeyler yapılırsa hani efe diyebilirdik. Burada yanlış olmuş ve gözaltına da alınmış. Muhtemelen de işte af dileyecektir ve yargılanacaktır da polis hakaret ettiği için, kamu görevlilerine hakaret ettiği için, ama en azından bundan sonrasında tutum davranışları iyi olursa hakim de en az cezayla ya da daha hafif bir yaptırımla konuyu karara bağlayabilir.